Sayın Koray Aydın'a da zarar vereceği dedikodusu. Yani ben bölgenin birinde Sayın Devlet Bahçeli'nin oyunu alıyormuşum. Bölgenin diğerinde de Sayın Koray Aydın Bey'in reyini alıyormuşum. O bölgedeki arkadaşlar da Koray Aydın kaybedecek endişesi oluşturuyormuşum. Bu bölgede de, farklı bölgede de Sayın Devlet Bahçeli kaybeder, kaybedebilir endişesi ortaya çıkartılıyormuş. Değerli dava arkadaşlar, Devlet Bahçeli'ye kongre kaybettirme endişesi yaşatıyorsam, Sayın Koray Aydın Bey'e kongre kaybetti, kaybeder endişesi yaşatıyorsam, demek ki bu kongreyi kazanmak gibi bir güçlü şansın da sahibiyim demektir, öyle değil mi? Herkese zarar verenin kendisine sağladığı bir fayda olsa gerektir diye düşünüyorum. Arkadaşlarımızın da bunu böyle anlamasını hasreten istirham ediyorum. Söylüyorum onlara, diyorum bakın bu iş Devlet Bahçeli'yle olmaz diyenler, şayet Koray Aydın'la olacak diye bakıyorlarsa meseleye, oylarını öyle kullansınlar. Devlet Bey'le olmayan Koray Bey'le oluyorsa buyursunlar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin geleceğine yön vermek üzere bayraklaşmış bir iradeyi temsilen kurultay salonuna gidiyorlar. Saygı duyuyorum. Ama efendim Koray Aydın Devlet Bey'le olmuyor. Sayın Koray Aydın'la da hiç olmaz diyorsanız Müsavat Dervişoğlu nöbet için bekliyor Allah'ın izniyle. Oy kullanma şeklimiz nasıl tezahür eder? Yolu çok kolaydır. Dedim ya ben ülkücülerin basiretine, ferasetine, aklına, izanına inanırım. Vicdan tahtasını açarlar. Basiret kalemini ellerine alırlar. Önce olmazların altını çizerler, üstünü çizerler. Hiç şüphe etmesinler ki geriye olan kalacaktır. Siz olmazları bir çizin, olanın kim olacağını Allah izin verirse göreceksiniz. Bu kongre milletimiz açısından çok önemlidir. Bakın az önce değişimi anlattım size. Bir projeden bahsettim. Adamın biri dedim. Üzerindeki milli görüş gömleğini değiştirdi dedim. Milliyetçi hareketçiler, uyursanız, geç kalırsanız, vaziyet alamazsanız yarın birilerinin çıkıp ülkücü gömleği iktidar olmak adına değiştirmeye kalkışacağından emin olabilirsiniz. Onun için söylüyorum, bu tuzakları bozmak, bu engelleri aşmak için şerefle giydiğim Ülkücü gömleği sonuna kadar taşıyabilmek için Milliyetçi Hareket'in ormanından kesilmiş beşikte büyüyen, o ormandan kesilen tabutla mezara gitme kararlılığını sergilemek için oradayım. Onun için buradayım. Bana sahip çıkmanızı istiyorum. Ben de değiştireceğim. Ama ben ülkücüleri değil, ben Türk milletini değil, ben Milliyetçi Hareket Partisi'ni değil. Tarihi değiştireceğim, tarihi değiştireceğim değerli dava arkadaşlarım. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi ceylan, koç bana bak sen, çatlaktan doğuran kızlar utansın. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Canım, kanım, terim sizlere.